Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar bugün sizlere e, bir tane benim evimi göstereceğim arkadaşlar. E, arkadaşlar ben şimdi oynuyordum bu oyunu. Video dışı girmiştim arkadaşlar yani. Bayağı bir, bir şey kasmıştım yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir merdiven var. Buradan çıkabiliyorsun. Orayı da göstereceğim en son. Hatta arkadaşlar bakın. E, niye açamadım ya? Heh. Arkadaşlar yani bakın oradan bir giriş de var, şuraya yaptım. Böyle oraya da kapı koydum ama oluyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar yani burada maden var. Şu merdivenden çıkalım arkadaşlar. Çok karanlık. Ben buralara bir şey yapmak istemedim arkadaşlar. Buralarda e, arkadaşlar burada bir kapı var. Yani burada balkon var arkadaşlar. Bakın buraya bir şey yaptım işte. Böyle karışık bir şeyler. Havuz da buraya geliyor. Burası havuz değil yani. Arkadaşlar burası da adamlar gelince buz koydum donsun diye. Yani. Yani adamlar buraya, buraya gelince donsun diye onları yaptım ya. Arkadaşlar bakın burada da benim sohbet etmeye alanım, yani boş bir yer yani. Bir de saklambaç yeri. Tamam hemen bulunur zaten arkadaşlar. Bakın arkadaşlar böyle şeyler var. Kitap ortalık. Burada şeyler var. Böyle çerçeveler. Şöyle taş kesiciler. Altın şeyler zengin olalım diye. Bloklar. Bende elmas bloklar da var arkadaşlar. Yani arkadaşlar e, şu an arkadaşlar biz zırhımızı değiştirelim bir. Bakalım. Zırhımız güzel oldu arkadaşlar. Bir de bir şeye bakacaktım yani. Yani yokmuş. Yani arkadaşlar gidiyorum hemen. Arkadaşlar burası da evin sonu. Ama ben sizlerle bugün buraya bir şey yapacağım. Şurada Emir'in evi yazdım. Arkadaşlar.
Ben buraya şey yapacağım böyle. Böyle güzel dursun diye koyuyoruz arkadaşlar. Bu niye burada açık ya? Buradan geldiğinde böyle arkadaşlar. Ee, arkadaşlar videomu sonuna geldik. Gidiyorum arkadaşlar. Bu videoyu sevdiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Ve sevdiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bye bye.